Eğitimin başından bu yana Property Wrapper'lar hakkında konuştuk. Bu dersimizde de kendimiz bir Property Wrapper yazacağız. Yeni bir proje oluşturalım. Property Wrapper SwiftUI. Property Wrapper'ların yapısını düşündüğümüzde UI ile doğrudan alakalı yapılar olmadığını göreceğiz. İsminden de anlaşılacağı üzere her bir property'ye, yani bir nesnenin alanlarına uyguladığımız özellikler aslında. Belli standartlar, belli kurallar ya da belli kriterler eklemek için kullandığımız yapılar. Kendimiz bir property wrapper yazarken nasıl kullanacağız? Yani şu ana kadar hep state, binding, observed object gibi, state object gibi wrapper'ları kullandık. Şimdi kendimiz bir property wrapper yazacağız. Bu wrapper stringler üzerinde uygulansın ve uygulandığı property'nin üzerinde tüm harfleri büyük harf haline getirsin. Struct uppercase böyle isimlendireceğim. Normal bir struct oluşturuyoruz aslında. Sadece bunun başına bunun bir property wrapper olduğunu söyleyeceğim. Burada hata verdi. Hata vermesinin sebebi, bakın, property wrapper olarak geliştiriyorsan o zaman sen içeriye bir tane wrapped value eklemen gerekiyor ve statik olmayacak bu diyor. Bunu ekleyelim hemen. Var. Bu string olacak. Property wrapper'ları da gördüğünüz üzere aslında bir struct geliştirerek yapıyoruz. Burada kullanacağınız yöntem size göre değişebilir. Ben wrapped value'nun içerisinde did set'ine bir şeyler yazacağım. Did set. Herhangi bir değer atandığında ne yapsın? Benim wrapped value değerim büyük harfe dönüştürülerek yeniden kullanılsın diyeceğim. Kuralımızı burada yazacağız. Benim kuralım sadece bu kadar. Hani basit bir senaryo üzerinden ilerleyebilmek adına. Bir de initializer'ımız olacak tabii ki. Wrapped value'yu alan ve içeride kullanılan bir initializer yapısı. Şimdi bir tane user yapısı oluşturalım. Struct user. Bu da içeride isim alanı barındırsın. Var name string olsun. Ama biz isimleri property wrapper olarak tanımladığımız uppercase ile işaretleyelim. Evet. Uppercase.
Şimdi geliştirmemizi tamamladık. Üzerinde bir şeyler yapabiliriz artık. Preview kısmına gelip direkt burada değişikliği görebiliriz ya da isterseniz buraya da tabii ki şu ana kadar yaptığımız gibi yapabiliriz. Ben Content View göstermeden doğrudan bir text içinde buradaki yapmış olduğum değişikliklerin etkisini görebilirim. Bir tane user nesnesi oluşturalım. User. Bu benden name isteyecek. Küçük olarak isim yazalım. Sonra bir text alanında bunu kullanalım. Text'in içerisinde username'i yazdırdık. Büyümedi. Sebebi ne? Bakalım. Evet, şurada wrapped value'yu uppercase yapmamışız. Şimdi büyük harf oldu. Artık ben buraya ne atarsam atayım, ne yazarsam yazayım hepsi büyük harf olarak kullanılacak. Çünkü ben bu property'yi uppercase property wrapper ile etiketlemişim. Bütün değer atamalarında artık bu property wrapper kullanılacak ve işlenecek. Burada neler yapabilirim sorusunun cevabı da bakın burası bir struct, burası bir değişken ve değişkenin içerisinde de daha önceden de bildiğimiz did set yapısı var. Burada daha önceden ne yazabiliyorsanız Swift'te property wrapper'lar için de aynı şey geçerli. Basit bir örnekle kendimiz bir property wrapper'ı nasıl yazabileceğimizi görmüş olduk. Artık siz ihtiyacınıza göre kendi wrapper'larınızı dilediğiniz gibi yazabilirsiniz.